Sevgi bombardımanı veya aşk bombardımanı. Son zamanlarda bu normalden biraz daha fazla mı gündemde sanki Ömer Baba? Evet. Şimdi önemli bir konu hakikaten. Bazı insanların ilişkide düştükleri durumu anlamlandırmaları açısından üzerinde durmakta fayda var gerçekten. Hızlıca başlar, sürreal bir şekilde, rüyadaymışçasına bir gerçeküstü şekilde başlar, hızla gelişir ve devam eder ve çok keskin ve sert bir gerçek şeklinde biter. Şimdi ne demek istiyorum? Diyelim ki biriyle yeni tanıştınız. Tanışır tanışmaz etrafınızda pervane oluyor. Benim böyle danışanlarım var. Hocam diyor, inanılmaz, inanılmaz bir şekilde diyor bana ilgi gösteriyordu. İltifatlar, iltifatlar, iltifatlar. Gerçekten başım döndü diyordu. Büyüktü diyor. Ben o zaman üniversite öğrencisiydim. Yahu diyor, ben ömrümde o kadar ilgi görmemiştim. Birisinin beni bu kadar seveceğini hayatta düşünemezdim. Kıyamıyor ki bana dokunsun. Ve diyor bir gün diyor mesela şaşırmıştım, aynı filmlerdeki gibi diyor. Yurtta kalıyorum. Kaldığım yurdu elbette ki biliyorum. Beni arabayla yurda bırakıyordu diyor. Yurt görevlisini ayarlamış. Beni diyor bıraktı. Beni bıraktığı andan itibaren meğer diyor, ben sonradan bunu anlıyorum, öğreniyorum. Ben merdivenden çıktım ikinci kata diyor. Sağa doğru döndüm odaya doğru. Şöyle bir 10 metre koridor var benim odaya kadar. Bir baktım ki diyor o döndüğüm noktadan itibaren odamın kapısına kadar güller. Odamın kapısında bir paket ve seni seviyorum yazısı. Müthişti diyor. Ve diyor o esnada ne yapacağımı şaşırdım diyor. Hemen diyor telefon çaldı. Aşkım sen benim hayatımın anlamısın. Ben senin için bu dünyaya geldiğime inanıyorum. Aldığım nefes sensin, içtiğim su sensin. Sensiz yaşayamam gibi abartılı, şaşalı overdose, aşırı dozda sevgi, aşk cümleleri. Ve bu her gün böyle. Ve gün içerisinde bu şekilde sürprizler, hediyeler, mesajlar beni yurttan okula götürüyor. Servis gibi okuldan tekrar alıyor. Metroya, otobüse binmeyi unuttum diyor ilk zamanlar. Şoförüm gibi sanki. Ya diyorum ki aşkım yapma, ben gider gelirim, işim gücüm vardır. Olur böyle şey. Benim işim gücüm sensin, benim hayatım sensin. Ben nasıl izin veririm senin otobüse binmene? Bir de aşırı kıskanç, aşırı koruyucu. Ha bunlar aşk bombardımanı ile başlayan bir ilişkinin olası göstergeleri. Sürekli mesajlar, sürprizler, aşırı hediyeler, aşırı iltifatlar, aşk sözleri, sevgi sözleri bombardıman şeklinde bardaktan boşanırcasına abartılı bir şekilde yapılıyorsa bu hoşunuza gitse de oraya bir mim koymak lazım. Ama tabii diyor ki danışanım, hocam diyor başım dönmüştü. Kendimi bir masal prensesi gibi hissediyordum. Ve nihayet benim kıymetimi, değerimi anlayan ve beni dünyadaki herkesten daha fazla seven hayatımın aşkını bulmuştum. Rüyada gibiydim sanki. Peki sonra ne oldu? Neden buradasın? Hocam sonra anlaşılmaz bir şekilde bıçak gibi kesildi. Görüşüyoruz. Ama o yatınca bir iyi akşamlar dilemek için mesajlaşmaya başladığımızda saat 12'de yatağa girmişsem uyumak için 1'e kadar uzuyordu. Aşkım önce sen kapat. Hadi önce sen kapat. Hadi önce sen yat. Önce sen yat.
Olmaz aşkım, senin uyuduğunu bilmek istiyorum. Ve sürekli ben kapatan oluyordum. O beni uyutup sonra yatağa giriyordu. Şimdi aradan 3 gün geçiyor. Mesaj yazıyorum, mesajıma cevap vermiyor. Seyreldi. Bir soğuk davranıyor. Bilgisiz davranıyor. Böyle başladı. Ben şaşırmıştım diyor. Yani adam evet çıtayı yükseltmiş, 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 göğe çıkarmış. İlahe gibi davranıyor. Sonra birdenbire o çıtayı bir çekiyor, betondan yere güm diye darmadağın oluyor kişi. Ve bir güvensizlik, bir suçluluk, hala sevgilisine bir toz kondurmuyor. Acaba bir hata mı yaptım böyle yaptı? Acaba bir şeyi yanlış mı yaptım? Suçluluk, şüphecilik, yetersizlik, değersizlik duygularıyla baş başa kalıyor. Kabahati kendinde arıyor. Çünkü bana bu kadar değer veriyorken ben ne yaptım da onu küstürdüm, onu incittim. Eyvah! Bu kez ısrarla aşkım ne yaptım? Hatalı bir şey mi yaptım? Bak ben seni seviyorum, senin için canımı veririm. Lütfen bir şey yaptıysam söyle. Ne oldu? Bu fasıl geçti mi? Aşkım bir derdin mi var? Lütfen bana söyle. Sana canım feda. Biz birbirimizi seviyoruz. Bilmem gereken bir şey varsa lütfen söyle. Yapabileceğim bir şey varsa lütfen. İkinci aşama da bu elbette ki. Fakat geçmiş olsun. Fişeği tek atımlıktır. Adam bütün numarasını gösterdi ve pili bitti. Geriye soğukluk, ilgisiz davranışlar. Bu şekilde ilişkide cansız bir sürece girme dönemi başlar. Terminoloji açısından bakacak olursak bir sürü yorum yapar, bir sürü farklı tanılara ulaşabiliriz. Ama buradaki amacımız o değil. İnsanlar evvela kendilerinde suç ararlar. Sonra derler ki acaba bunun başına bir şey mi geldi? Vah vah, üzülürler. Fakat aslında olan şey az önce bahsettiğim gibi tek atımlık fişeği vardı ve aşk bombardımanıyla onu bitirdi. 80 sene idare edeceği iltifatı, 80 sene idare edeceği aşk sözcüklerini, bir ömür yetecek sevgiyi dengesiz bir şekilde yaşadı ve tüketti. Burada bir şeyi ayırt etmek gerekiyor ki kaş yapayım derken göz çıkartmayalım. Hepimiz biliriz ki her ilişki sıcak başlar. Elbette ki hızlı başlar. Flört dönemi çok lezzetlidir, nişanlılık dönemi çok lezzetlidir. İlk tanıştığımız aylar, zamanlar çok lezzetlidir. Tadına doyum olmaz. Elbette cicim ayı içerisinde duygularımızın coşkunluğu karşılıklı normaldir. Fakat bu zamana yayılan bir süre içerisinde uzun birlikteliklerde o az görüşmekten kaynaklanan, haftanın bir günü, iki günü veya haftanın belirli zamanları görüşmeyle sınırlı olan ilişkilerde bir araya geldikten sonra her gün görüşmeye, aynı çatı altına, aynı eve yerleştikten sonra, bir araya geldikten sonra, birlikte yaşadıktan sonra ilerleyen süreç boyunca az görüştüğümüz zamanlardaki gibi yoğunluğun, coşkunun olmaması normaldir. Çünkü insanlar sürekli coşkulu bir şekilde yaşayamaz elbette ki. Ve o dengeli bir sevgiye dönüşür, saygıya dönüşür Ve uzun birliktelikler, uzun evlilikler zaten bu grafikle gerçekleşir. Yani flört döneminde, nişanlılık döneminde yüksek, birlikte yaşamaya başladıktan sonra hafif bir ivmeyle dengeye biner. İşin içerisine çoluk çocuk girer vesaire ve herkes bu durumdan aslında hoşnuttur dengede devam ettiği sürece. Çünkü aynı coşkunluk iki tarafta varken birlikte yaşamaya başladıktan sonra aynı sakinleşme, aynı dengeye oturma süreci yine iki tarafta devam eder genellikle. Burada ise hali hazırda flört döneminde, tanışma döneminde henüz bir araya gelmemişler, birlikte yaşamamışlar. Yani aşk bombardımanı dediğimiz sorunlu ilişkide daha başlar başlamaz duygu selini boşaltmak ve aslında karşıdaki de içten içe hisseder. Yani evet başı döner, hoşuna gider ama normalin üstünde aşırı bir durum da vardır. Aynı zamanda bunu da bilir içten içe. Ve daha aynı çatı altına taşınmadan daha ilişkinin ilk başlarında bir süre sonra bir bakarsınız ki kesintiye uğrar, birdenbire soğuk rüzgarlar esmeye başlar. İkisi arasındaki ayrımı bu noktalara dikkat ederek yapabiliriz. Peki hali hazırda daha sevgiliyken, daha söz kesmişken, daha nişanlıyken, daha aynı çatı altına geçmedik. Çok çok birlikte takıldığımız gün sayısı 3 gün 5 gün, belki bir tatil, yılda bir defa, iki defa. O yoğun mesajlar, tutkulu aşk söylevleri sanki bir şiirin içerisinde yaşıyormuşçasına bana her gün şiirler yazan adam nereye gitti? Bu adam sadist mi? Bu adam bana kötülük mü yapmak istiyor? Bu adamın amacı ne? Tabii aynı şey kadınlar için de söz konusu. Yani böyle vakalar da hatırlıyorum. Tanışıldığı zamanlarda bu kez aynı şekilde abartılı ve aşırı bir ilgi yağmuruna erkeği boğan kadın versiyonlar da var elbette ki. Aşırı bir hediye, aşırı yemek pişirmeler. Bir danışanım anlatıyordu mesela, sürekli iş yerine yemek getiriyor. Ben senin dışarıda yemene katlanamam. Kim bilir hangi yağı kullanıyorlardır, kim bilir nasıl yapıyorlardır, temiz değildir. Ben sana kendi ellerimle hazırladığım yemeği getiririm. Hiç problem değil gibi yine hediyeler, çeşitli bir şeyler örmek, bir şeyler almak. Öyle ki bir bebeği sanki ilgi yağmuruna tutuyormuşçasına o ilişkinin ilk başlarında sevdiği erkeği ve ilişkiye başladığı erkeği de öyle bir sevgi bombardımanına tutan kadın versiyonlar da var. Ve aynı şekilde birdenbire ilişkinin kesilmesi, soğukluk ve bu kez erkek için şaşırtıcı bir durum. Hem kadın ve hem erkek versiyonunda göklere çıkartıp öyle ki kadın kendisini masal prensesi zannediyor bu aşırı ilgi karşısında. Aynı şekilde erkek de kendisini kralın oğlu zannediyor ve çıkardıktan sonra birdenbire ilişkinin güm diye yere çakılması ve ilginin, o aşk söylemlerinin aniden kesilmesi. Bu insanların amacı ne? Bunu iki yönden ele almak daha doğru olur gibi geliyor bana. Birincisi, kişiler içlerindeki o boşluk, o neye ihtiyaçları varsa o tanımlanmaz boşluk, o sevme ihtiyacı, birine karşı duyulan ihtiyaç veya içinde büyüttüğü o soyut sevgiliyi gördüğü, tanıştığı kişinin herhangi bir özelliğinden hareketle veya herhangi birkaç özelliğinden hareketle işte aradığım bu gibi bir tutkuyla yapışıp 360 derece kişiyi kuşatmak, ilgiyle, sevgiyle, coşkuyla, tutkuyla, iltifatlarla, hediyelerle kuşatmak ve nihayetinde bu kişideki bir arızadan, bir eksiklikten veya herhangi bir kişilik bozukluğu bağlamındaki herhangi bir aşırı ve arızalı davranışların bir sonucu olarak bu şekilde kişiyi neredeyse ilgi manyağına dönüştürmek ve sonra birdenbire kesmek. Bir kişilik zafiyetinden, kişiliğindeki bir büyük boşluktan, eksiklikten veya herhangi bir kişilik bozukluğundan kaynaklanabilir. Planlı değildir. Ve tanışıp bir süre görüştükten sonra fark eder ki aslında içinde vehmettiği o sevgiliyle bu kişinin ilgisi yok. Çünkü karşıdaki insan normal bir insan. Onu yücelten kendisi. Ve tabii sancılı bir ilişki süreci başlar. Bazen tamamen uzaklaşırlar, bazen de ilişki sürüncemede, inişli çıkışlı bir vaziyette ve önce yüceltilip sonra yere çakılan kişinin aleyhine bir sürü psikolojik sorunlara sürüklenmesine kadar sonuçlar oluşturan zehirli bir ilişkiye dönüşür. Ve bu gelgitler içerisinde artık bir manipülasyon söz konusudur. Artık bir duygusal şiddet söz konusudur ve böylece o ilişki süner. Taraflardan biri vazgeçemez veya diğeri vazgeçemez. Böyle devam eder. Bir bu bağlamda ele almak lazım. Bir de avcı profiller. Birincisindeki temel dinamik o içerideki ruhunda hissettiği açlık, boşluk veya herhangi bir arızadan kaynaklanır. Avcı versiyonda ise arzu daha ziyade ön plandadır. Biraz daha planlıdır. Birinden hoşlanır, onu elde etmek ister, onu arzular ve onu elde etmek için taktiksel olarak bacadan bakınca bacadan görür, kapıdan bakınca kapıdan görür o kişi. Ama hep ilgiyle, hep iltifatla, hep sevgi bombardımanıyla en nihayetinde karşısındaki kişiyi elde eder ve arzularını tatmin ettikten sonra, yüksek olasılıkla bir birliktelik, birkaç birliktelik yaşadıktan sonra arzu söner ve arzunun sönmesiyle beraber ilgi de birdenbire kesilir ve uzaklaşır. Bu iki şekilde söz konusu olabilir aşk bombardımanı, sevgi sağanağı. Tabii bu yıkıcı bir sonuç oluşturur. İlişkinin başlangıcında yüceltilen kişide o çöküşle beraber. Peki bunun için ne yapmak gerekiyor? Herkesin elbette ki kendisinin farkında olması gerekiyor. Kendini bilen ve kendisinin farkında olan insanlar daha en baştan bu olağanüstü, bu sıra dışı, aşırı sevgi gösterisine kuşkuyla bakması gerekiyor. Yani daha yeni tanıştık, bir saniye dur bakalım, daha birbirimizi tanımıyoruz. Daha tanışalı 3 gün anca oldu. Dün bir, bugün iki. Nedir bu? Benim neyimi tanıdın, neyimi gördün ki bu kadar aşırı derecede yüceltiliyorum diyebilecek olgunlukta olan insanlar zaten temkinli ve tedbirli yaklaşır ve hatta karşı tarafın bu hızlı aşkı, kabaran aşkı ve sevgisi kuşkuyla karşılanır. Fakat en nihayetinde beğenilmekten hoşlanırız. Bu bizim zafiyetimiz. Birçok insanda demek ki beni böylesine seven biri var, nihayet beni böylesine sevecek birini buldum şeklinde onun da ihtiyacı var ve kabul eder, sorgulamaz. Ve bir love story, bir aşk hikayesi içerisinde kendisini bulur.
Fakat ömrü kısadır. Bir kelebeğin ömründen bile kısadır. Aşağı düşer ve gerisi depresyondur, hüzündür, suçluluktur, karamsarlıktır, umutsuzluk, çaresizliktir. Yapılması gereken şey önce bunun işaretlerini iyi anlamak. Eğer tanışır tanışmaz olağanüstü aşırı bir ilgi söz konusuysa bu kişi bana aşkını, sevgisini ilan ederken, söylerken neredeyse benim 24 saatimi dolduruyor. Her şekilde sürpriz, her şekilde hediye, mesaj yağmuru, telefon yağmuru, görüşmeler, el üstünde tutmalar. Öyle ki dünyada benden daha başka kimsesi yokmuş gibi, benden daha başka önemli insan yokmuş gibi bu şekilde bir ilgiye maruz kalıyorsa insanlar buraya bir mim koymalı, bir soru işareti koymalı. Ve kısa bir süre içerisinde bu ilgi aniden kesiliyorsa, değil mi? İnsan bir zamana yayar. Hayır. İnsan böyle bir alıştırır. Hayır. Bu aşk bombardımanı şeklinde başlayan arızalı ilişkilerde ilgi genellikle aniden kesilir. Bıçak gibi kesilir ve bu ikinci göstergedir. Abartılı ve aşırı ilgi ve aniden kesilmesi. İşte bu iki nokta sürecin abartılı başlamasıyla beraber arızalı olduğu noktasında bizi gerçek dünyaya döndürmesi gereken iki sebeptir. Ve yeteri kadar insanları tanımaya vakit ayırmamız gerekiyor. Bir sürecin geçmesi gerekiyor. Yani insanları tanımak biraz zaman istiyor. Biraz gözlem istiyor. Biraz background'unu, arka planını anlamak gerekiyor. O kişinin hayatıyla ilgili bir sürü şey bilmek gerekiyor. Bir tanıma süreci, bir anlama sürecine ihtiyaç var. Buna fırsat vermeden bizi dünyanın en büyük aşkı ilan eden kişiye karşı temkinli olmak ve bir kez başımıza gelmişse de bunun bizden değil, karşıdakinin kişiliğinden kaynaklanan bir sorun sebebiyle olduğunu anlamak gerekiyor. Özetle sevgili Ömer Baba, gözlerimizin açık olması gerekiyor. Uyanık olmamız gerekiyor. Ve elbette ki Allah hepimizi iyilerle karşılaştırsın. Samimi, iyi niyetli, nefretinde de samimi, sevgisinde de samimi ve net insanlarla, dengeli insanlarla karşılaştırsın. Abartılı olan her şeye kuşkuyla bakmak lazım. Her şeyin orta yolu. Sevmek çok güzel, çok lezzetli elbette ki. Aşık olmak çok lezzetli. Ama kendini bilen insan için kendi gerçekliğinin çok çok üstünde, ancak masallarda, filmlerde rastlanabilecek bir şekilde kendisini bir film kahramanı ilan eden bir tutku, coşku ve hızlı bir sevgi yağmuruna maruz kalıyorsa bu insan kendini bilen bir insan olarak bana söylenen bu sözler dışında, bana yapılan bu davranışlar dışında kişide değer atfedeceğimiz ne var? Aslında buna odaklanmalı ve ilişki sürecine başladıktan sonra o tanıma yolculuğunda kişide benim değer atfedeceğim ne var? Duyduğum sözlerden çok benim kişide değer atfedeceğim ne var? Şeklinde bir uyanıklık, bir göz açıklık içerisinde olmalı. Umarım bizi dinleyen sevgili dostlar için bir yol haritası genel itibariyle sunmuşumdur.